Değerli hocamız Mehmet hocamız, Murat hocamız. Şu anda benim göz kapağım dedim bir şey yapalım, şöyle bir ameliyat alalım. Hiç belli olmayan, dikiş izi olmayan, morarmayan güzel bir operasyon geçireceğim. Şimdi göz kapağı.
İkimiz için aynı bedende bir ufak deli kalp diyecekler. Kimi gün atacak, kimi gün batacak yapayalnız. Sabah üstünü örtmediğimde, saçını sevip aşk dediğinde, geceler kopacak, yeniden doğacak gün apansız. Seni öptüm ilk gece bahçede, yüreğim duruyor orada öylece. Hadi git getir al, uyanınca otur yanıma. Otur yanıma. Denedim yetecek ki sabrımız, bitecek mi gönül deli kahrımız? Hadi ben bir hata yapıp ayrıldım, aynısını sen yapma. Hadi çal giderken kapımı.
Muhteşem bir ameliyat oldum. Göz kapağımda şişlikler vardı. Yağ tabakası vardı. Hiç duymadım. Olay son sistemle yaptılar. Teşekkür ederim hocam ya.
Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Harikasınız. İyi ki varsınız.